Merhabalar, Doktor Esra Çelik Şenel. Yüz germe ameliyatından sonra neler yapmamız gerekiyor? Bunlardan da kısaca bahsetmek istiyorum. Şöyle, ameliyattan sonra zaten yüzünüzde bir bandaj oluyor. Yüzünüzde özellikle boyun bölgesinden ve yanak bölgesinden ya da saçlı deriden çıkan ikişer tane de direniniz oluyor. Bu direnler içeride biriken kan, sıvı vesaireyi dışarıya alıyor ve böylece içeride birikmediği için ameliyat sonrası morluk, ödem, şişliğiniz çok daha az oluyor. İlk 3 gün bunları ödem, şişlik vesaire azaltmak için yapılması gereken şeylerden biri de saat başı yaklaşık 15-20 dakika kadar yüz bölgesine soğuk uygulamak. Bunu da nasıl yapıyoruz? Çeşitli soğuk jellerle bir gazlı beze sararak ya da bir kılıfa geçirerek yüzümüze ve göz çevresine, dudaklarımıza, şişmesi muhtemel olan bölgelere özellikle uyguluyoruz. İkinci yapılması gereken şeyler, mutlaka ağrı kesici veriyoruz hastaya. Çünkü ameliyattan sonra hastanın mutlaka az ya da çok ağrısı olabiliyor. Ağrı kesiciler, bulantı ilaçları, gözde kurumayı önleyecek gözyaşı damlaları, suni gözyaşları kullanılması gerekebiliyor. Bunu da bir 2-3 hafta kadar hastanın kullanması gerekebiliyor. Onun dışında uyku pozisyonu çok önemli. Hasta ameliyattan çıktıktan sonra boynunda çok belirgin bir gerginlik oluyor. Çünkü dikişler vesaire var, diren var. O yüzden yastık kullanımını önermiyoruz. Buradaki boyun açısının geniş bir şekilde hastanın sırt üstü yatmasını istiyoruz. Diyor mu ki bize ben çok rahatsızım, böyle uyuyamam. O zaman ne yapıyoruz? Bir havluyu rulo yapıyoruz, ensesine yerleştiriyoruz. Fakat mutlaka bu açının geniş olması gerekiyor. Yani şu şekilde hastanın ameliyattan sonra yatmaması gerekiyor. Bunu neden istiyoruz? Boyun bölgesindeki açının geniş bir şekilde olmasını uyurken. Çünkü oradaki eğer boyun katlanırsa, katlandığı zaman o incecik deri kendi üzerine katlanıp dolaşım bozulabiliyor. Yani çeşitli damarların akışı bozulabiliyor. O zaman da bölgesel olarak deride beslenmeyen alanlar oluşabiliyor. Ayrıca direnlerin iyi çalışmamasına da sebep olabiliyor bu şekilde yatış. Yani kesinlikle yastıksız yatmasını istiyoruz. Oradaki boyunun katlanması lenfatik akımın bozularak kanın geri akışını, geri dönüşünü de engelliyor. Dolayısıyla şişlikler de daha fazla oluyor. Her türlü aktivitede bu açının korunması önemli. Yani hasta kalktı, koltuğa oturdu. Koltuğa otururken, kitap okurken, gazete okurken, telefonuna bakarken de mümkünse başını çok fazla öne eğerek değil de karşıya doğru tutarak başını durması çok önemli. En azından birkaç hafta için. İyileşmenin düzgün olabilmesi için bunlara dikkat ediyoruz. Bir gün sonra hasta kontrol ediliyor. Yara yerinde kanama, sızıntı vesaire var mı? Herhangi bir ödem var mı? Bir gün sonra mutlaka hastayı görüyoruz.
Ameliyat sonrası mutlaka yumuşak diyet alıyor hasta. Çok tuzlu, ekşi, aşırı kuru ve sert gıdalar yemesini istemiyoruz. Çünkü çiğneme sırasında yüzüne attığımız dikişlerde vesairede zorlanma olabiliyor, kopma olabiliyor, kanama olabiliyor. Zorlansın istemiyoruz. Ekşi neden yesin istemiyoruz? Çünkü tükrük salgısının artmasını çok fazla istemiyoruz. Özellikle submandibüler gland dediğimiz tükrük bezinden eğer yüz germe işlemi esnasında tükrük bezinden eksizyon yaptıysak, yani buradaki tükrük bezlerini küçülttüysek, o zaman çok ekşi yendiğinde tükrük bezinin dışarıya doğru akmasına sebep olabiliyoruz. Bu sebeple gıdalarımıza bu şekilde dikkat ediyoruz. Zor çiğnenen gıdalardan yani uzak duruyoruz. 2 hafta sonra alkollü içecekler tüketilmeye başlanabilir. Artık ağrı kesici ilaçlar vesaireyi 2 hafta sonra durduruyoruz hastalarda. Kullanmanıza gerek yok diyoruz. Hasta ameliyattan çıktıktan sonra 3-4 gün sonra banyo yapabiliyor ve hatta diren bile olsa banyo yapmasına izin veriyoruz. Çünkü birincisi banyo yapılması, tabii ki antiseptik şampuanlarla banyo yapılması saçlı derideki ya da yüzdeki dikiş hattındaki o minik kabukların yumuşayıp düşmesini sağlıyor. Dolayısıyla biz dikişleri alırken çok daha rahat görüyoruz alacağımız dikişleri. Üzerinde herhangi bir kabuk vesaire olmaması bizim için de iyi bir şey. İkincisi de hasta banyo yaptıktan sonra kendini çok daha rahat ve hafiflemiş hissediyor. Kendini iyi hissettiği için de banyo yapılmasını özellikle öneriyoruz. Artı enfeksiyonlara olan yatkınlığı da azaltıyor. Yani yıkanırsam mikrop kapar mıyım der ya hastalar. Hayır, dördüncü günden sonra eğer yumuşak bir şekilde antiseptik solüsyonlarla banyo yapılırsa herhangi bir enfeksiyon riski yoktur. Tabii ki banyodan sonra yapılması gereken şeyleri biz hastaya ayrıca anlatıyoruz. Alın bölgesine koyduğumuz eğer herhangi bir diren varsa bu direnleri genellikle ameliyattan bir gün sonra alıyoruz. Fakat boyun bölgesindeki direnlerden minimum bir tanesini mutlaka 4-5 gün bırakıyoruz. Çünkü direnlerin erken çekilmesi oradaki ödemi, morluğu, şişliği arttırıyor ve 3. 4. günden sonra da böyle ani kanamalar vesaireler olabilir hastada. Bu sebeple de önlem olsun diye mutlaka 4-5 gün direni tutuyoruz. Evet, alınması gereken bir dikiş var ise eğer en geç 7. güne kadar bütün dikişleri alıyoruz. Ancak eğer dikiş hattında belirgin böyle büyük kalın kabuk varsa, herhangi bir şekilde üzeri kapalıysa dikişin çok zorlamıyoruz. Bazen ikinci haftaya kadar uzatabiliyoruz o tek tek dikişleri almayı.
Genellikle 7. günde almayı istiyoruz ancak. Bunun dışında yüz germe ve şakak germe ameliyatı gibi ameliyatlardan sonra yüzde, boyunda, saçlı deri içerisinde hissiz alanlar olabilir ya da his azalmaları olabilir. O yüzden de diyoruz ki eğer kuaföre falan giderseniz saçınızı yıkatmak için veyahut da evde kendiniz yıkanmak isterseniz sıcak su olup olmadığına lütfen dikkat edin. Çünkü yandığınızı anlamayabilirsiniz. Ya da kuaförde çeşitli ısılı işlemler uygulanacaksa saçınıza buna da özellikle dikkat etmenizi ya da bu uyuşukluklar vesaireler geçene kadar yaptırmamanızı öneriyorum. Çünkü gerçekten insanlar anlamayabiliyorlar nasıl yandıklarını. Aynen diğer ameliyatlarda, karın germe gibi diğer ameliyatlarda olduğu gibi yüz germe ameliyatlarında da hissizlik olabiliyor. Bu bazen 9-10 aya kadar da uzayabiliyor. Hatta bir sene bile sürebiliyor ama genellikle 3 ay içerisinde toparlıyor. 2 hafta sonra saç için kimyasal işlemler yapılabilir. Yani boya, röfle vesaire gerekiyorsa eğer ameliyattan sonra ikinci haftada bu işlemleri yapabilirsiniz. Ne zaman işe dönebilirim diye sorabiliyor hastalar. Eğer hafif fiziksel aktivite gerektiren masa başı işi ise ya da az yorucu bir işiniz var ise eğer o zaman 9. 10. günden sonra işe dönebilirsiniz diyoruz. Fakat bir şekilde beden gücü gerektiriyorsa, ağır fiziksel aktivite gerekiyorsa bu süre 10. günü geçiyor. Daha geç bir sürede başlamanızı öneriyoruz işe. Yavaş yavaş işi yoğunlaştırmak, hani vücudunuza çok yüklenmeden çalışmanız tabii ki bizim tercihimiz. Ameliyattan sonraki 10 gün hastanın araç kullanmasını istemiyoruz. Çünkü bazı hastaların uyku problemleri oluyor. Uyku için bazı ilaçlar vermek gerekiyor. Çünkü yüz germe stresli bir ameliyat hastalar için. O süreci geçirmek için bazı ilaçlar hastaya vermemiz gerekebiliyor. Bunlar da dikkat dağınıklığı, trafikte kazalara vesaireye sebep olabiliyor. Siz fark etmeseniz de, ben kendimi iyi hissediyorum deseniz de böyle anlık dikkat dağınıklıkları olabiliyor. O yüzden de araç kullanımını önermiyoruz. İlaçları kestikten sonra rahatça araç kullanabilirsiniz diyoruz. Ayrıca başınızı ani çevirmenizi de çok fazla istemediğimiz için de aslında araç kullanımını 10 gün kadar çok önermiyoruz. Ameliyattan sonra yorucu spor egzersizlerini önermiyoruz. Kanama ve hematoma sebep olabileceğinden dolayı. Ameliyattan 2 hafta sonra hafif fiziksel egzersizler yapılabilir. Çok zorlayıcı olmayan. 4-6 hafta sonra ise oldukça aktif, ağır egzersizler de yapılabilir. Yani 1,5 aydan sonra rahatça egzersiz yapabilirsiniz. Hastaların mutlaka bilmesi gereken bir şey, mutlaka ameliyattan önce tabii ki bunları söylüyoruz. Hasta ilk 3 ay boyunca çok iyi görünmeyecektir. Hatta kötü bile görünebilir. Yüzü şiş olacaktır. Bu ödemlerin inmesi vesaire normal hayata dönmesi 3 ayı bulabilir. Evet, işlemden 3 ay sonra çok iyi görünmeyeceğiniz kesin fakat bir 3 ay sonra oldukça iyi görüneceksiniz. 6 aya kadar bu sonuç çok daha iyi olacak. Ve tekrar yeni bir ameliyata ihtiyacınız olmayacağı için bence bu kadar sıkıntıya değer diye düşünüyorum. Yüz germe bizim en sevdiğimiz, en güzel ameliyatlarımızdan bir tanesi. Bizim de sanatımızı en iyi şekilde gösterebildiğimiz ameliyatlardan bir tanesi. O yüzden korkmadan bence eğer bu konuya kafa yormuşsanız ve yaptırmak istiyorsanız bence öncesini, sonrasını, risklerini öğrendikten sonra ameliyatı rahatça olabilirsiniz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.